Selamlar hepinize. Yeni yama Solo Queue'ya neler getirdi videomuzda yeniden sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz Solo Queue patch'i geldikten yaklaşık işte bir 5-6 gün sonra bu videoları yapıyoruz genelde ve Solo Queue'daki trendleri aslında yakalamaya çalışıyoruz bu serimizde. Ne olmuş, ne bitmiş, gelen yamada neler değiştirmiş, işte bu şampiyonların galibiyet oranına nasıl yansımış, yasaklama oranına nasıl yansımış, eşya değişiklikleri vesaire. Bunların hepsini aslında bir sağlamasını yapıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Bu seriyi bir süredir yapıyoruz ve faydalı da bir seri olduğunu düşünüyorum. Umarım sizin için de faydası oluyordur. Faydası oluyorsa, yani bu trendlerden dolayı daha trendleri takip edip daha iyi yönlere gidebiliyorsa solo queue performansınız, yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Gelmişken abone olmayı da unutmayın. Hadi başlayalım. Neler getirmiş? Bugün biraz daha kısa bir videomuz var. İlginç bazı şampiyonlar gördüm. Özellikle galibiyetlerinde ve ya şampiyona bir şey olmamasına rağmen mesela değişen şampiyonlardan bir tanesi Akali. Şampiyona hiçbir şey olmadı. Eşleşmelerinde ufak tefek değişiklikler var top lane'de. İşte Cassiopeia'nın çıtırdan nerflenmesi ki birazdan ona da değineceğiz. Yani bunun gibi şeyler var ama aslında Akali'nin win rate'ini çok yükseltecek bir şey yok. Buna rağmen yaklaşık 2 puanlık bir galibiyet oranında artış var Akali'nin. Bir süredir bu arada Pro Play'de seçilen bir şampiyon. Bunu işte orta koridorda daha çok kullanırlar ama hani yer yer Pro Play'de üst koridorda da seçilebildiğini biliyoruz biz Akali'nin. O yüzden Akali'ye bir süre bir dikkat etmek lazım. Yani bu win rate artışı önemli. Kalıcı olur mu bilmiyorum. Belki işte oyuncular bu arada ışınlan almayı bırakıp biraz daha sıçrayla oynamaya başladılar mesela bu yamada. Yani ışınlan tutuştur oynuyorlardı. Şimdi sıçra tutuştur oynuyorlar. Belki ya daha çok oranda. Belki bunun da etkisi olabilir. Ama dikkat etmek lazım Akali'ye. Çünkü buradan bir yakalanacak bir trend direkt olarak hani bir süre win rate yakalandıktan sonra şampiyonun nerflenmesine kadar gidebilir. Onu da söyleyeyim. Bir diğer şampiyonumuz Cassiopeia. Biliyorsunuz Cassiopeia zaten hani bizim favori top lane şampiyonlarımızdan, bizim kanalın favori top lane şampiyonlarından bir tanesi. Ufak bir nerf almıştı. Güç göstergelerini aldığınızda Cassiopeia'nın kazandığı hareket hızını bir tık nerflemişlerdi. Biz buna yama notlarında bir şey olmaz demiştik ve bir şey olmamış gördüğünüz üzere. Yani seçim ve yasaklama oranlarında çok küçük miktarlarda azalmalar var. Win rate'i de yani 0.2 düşmüş durumda ama hiç önemli değil. Hatta genelde bu tarz senaryolar daha iyidir. Neden daha iyidir? Başka devamında başka bir nerf'ün gelmesini engeller. Sizin için bu senaryo daha iyi o yüzden. O yüzden ne yapıyoruz? Cassiopeia'ya basmaya devam ediyoruz. Oynuyoruz abi Cassiopeia'yı. İyi char. Nerflerine kadar. Ben bu char nerflerine kadar burada bunu söylemeye devam edeceğim. Tamam.
Bir diğer ismimiz Irelia. Irelia nerflenmişti bu yamada ve önemli de bir nerf almıştı aslında. Ki daha önceki videomuzda buna hem 5x5'te değinmiştik hem yama neler getirdi de değinmiştik aslında. Irelia'nın durumunun çok iyi olduğundan bahsetmiştik solo queue için. Ve top lane'de hakikaten çok iyi durumdaydı. Yani nerflenecek kadar iyi durumdaydı belki de. Ama tabii ki Irelia'nın şöyle bir durumu var. Mesela Cassiopeia ile kıyasladığımızda, yani Cassiopeia'nın mesela Cassiopeia kıyasla seçim ve yasaklama oranları çok daha yüksek olduğu için Irelia'nın daha çok radara giriyor aslında. Sorun da buradan kaynaklanıyor zaten ve radara girdiği için çok da sert bir nerf aldı. Ama yani kağıt üzerindeki o sert nerf'ün şu an için en azından win rate'ini diplere doğru götürmediğini görüyoruz. Evet, şu anda eskisi kadar güçlü değil. Hani aldık, iyi oynadık, kazandık modunda değil Irelia. Ve bunun hani bütün istatistiklerine yansıdığını da görüyoruz. Yani seçim oranı 1,5 puan düşmüş. Yasaklama oranı yarı yarıya düşmüş. Ki daha önemli olan kısımlardan biri bu bence solo queue için. Ama win rate'inde çok büyük bir kayıp yok. Bu da aslında atılan nerf'ün belli oranda yani kabul edilebilir bir nerf olduğunu ve Irelia'yı normale döndürdüğünü gösterir. Ama normal halinin bile Irelia için yeterince iyi olduğunu söyleyebilirim. O yüzden Irelia'ya basmaya devam ediyoruz. Gelelim Jungle'a. Yeni şampiyonlarımızdan bir tanesi diyebiliriz aslında Evelynn'e. Yeni bir buff aldı çünkü Evelynn. Onun dışında zaten Jungle'da hani bir Kayn buff aldı ufak tefek. Bir de Evelynn buff aldı ki Kayn'in buff'ının ufak olduğundan bahsetmiştik. Mavi Kayn'e gelen bir buff'tı o. Ve daha çok kırmızı Kayn'in daha iyi olduğunu da söylemek lazım. Öte yandan Evelynn'e gelen buff'ın ben yama notlarında şunu söylemiştim Evelynn'le alakalı. Evelynn'in size sunduklarını oyun istemiyor sizden. O yüzden bir şey olmayacak Evelynn'den demiştim. Aslında seçim ve yasaklama oranı artmış ama win rate'inde hiçbir değişim yok Evelynn'in. Bu da insanların buff'tan dolayı biraz daha fazla tercih etmeye başladığını, Evelynn'e fırsat verdiğini aslında gösteriyor. Ama galibiyet oranında herhangi bir değişiklik olmaması da bizim o noktadaki hani Evelynn'in sunduklarının oyunun tarafından istenmemesine de geri dönüyor. O yüzden oynamıyoruz Evelynn'i. Uzak duruyoruz Evelynn'den. Mid lane yeni bir şampiyonumuz var. Mel geldi. Oyuna katıldı aslında Mel. Ve zınk diye de hotfix yedi. Yani onu da söylemek lazım. Bir gün geçti yanılmıyorsam. Bir gün iki gün geçti. Hotfix yedi. 7'ye hotfix tamamen hasar odaklı bir hotfix'ti. İnanılmaz fazla vuruyordu bu arada. Yani saçmalık derecesinde bir hasarı vardı. Eller ayarlar tutmamış, öyle söyleyeyim. El ayarı kaçmış biraz durumdaydı. Öyle bir nerflediler ki ama yamuldu şampiyon. Biraz da overkill olduğunu düşünüyorum ben nerf'ün. Yani şunu söylemiştim ben şampiyon çıkarken.
Bu şampiyonun dengeleme kabusu olmayacağını düşünüyorum demiştim. Çünkü yetenek setinde W'su hariç tutuyorum. Öyle bir OP'lik yok diye. Açıkçası şeyi bu kadar, yani bu hasarın bu kadar yüksek çıkmasını beklemiyordum ben. Yani bu kadar, ya şimdi PTR'da bazı şeyleri deniyorsunuz. Test Realm'inde, test server'ında bazı şeyler deniyorsunuz. Ama orada anlamak çok zor. Bir kere işte PTR'da zaten yani 150 pingle oynuyoruz biz. Amerika'da çünkü server falan. Herkes test edemiyor. Yani her şampiyonu düzgün şekilde test ederek çıkarmıyorlar. Sayısal değerler sizin orada gördüğünüzden her gün değişerek geldiği için bambaşka şekillerde gelebiliyor vesaire. Yani test aşamasında yapılan şeyler genelde şampiyonun işte yetenek setinde nasıl bug'lar oluşabilir? Hani onları yakalamaya çalışıyorsunuz. Bu yetenek setinde bozuk olan oyunu kırabilecek neler var vesaire diye bakmaya çalışıyorsunuz. Ama genelde sayısal değerler çok da ayarlanmıyor. Tabii iyi şampiyon tasarımları sadece sayısal değerleri ayarlayarak, yani bir şeyleri buff azaltıp arttırarak oyunu kırmadan oyunun içerisine dahil edebildiğiniz şampiyon tasarımlarıdır. Ben açıkçası Mel'inki'nin iyi bir tasarım olduğunu düşünüyorum. Yani işte burada mobilite olarak inanılmaz OP olmamasının, yani oradan oraya uçuşmamasının, menzil olarak aşırı büyük bir avantajının olmamasının, ki aslında belli bir menzil avantajı var ama yani biz Xerath level değil o konularda. Bunların önemli olduğunu düşünüyorum. Kendi yetenek setinde işte hasarı var, peel'ı var vesaire. Yani bunları yapabiliyor. Ama oradan oraya uçup kaçmaması da önemli bir artıydı. Şimdi Doğa hani yeni gelen bir şampiyon %59 yasaklama oranı çok normal. %11 seçim oranı çok, bunlar çok normal. Win rate'i çok büyük çakıldı ama. Yani şeyi bilirsiniz, hani yeni bir şampiyon geldiği zaman bilen, bilmeyen, alışan, alışmayan herkes seçmeye çalışır. Ve genelde başlarda win rate'ler 49-48 civarında kalır. Sonra zamanla yükselir. Daha en yakın örneği Ambessa'da gördük bunu. Mel öyle başlamadı. Mel 53'le falan başladı. Şimdi bilinmeyen bir şampiyon 53'le başlaması belli şeylerin problem olduğunu gösterir. Daha yeni gelmiş bir şampiyon. Ya aşırı kolaydır ve güçlüdür. Ki yani görece kolay bir şampiyon bence ama öyle aşırı kolay da diyemem. Ama güçlülüğü doğru. Çok güçlüydü. Hasarını çok ciddi nerflediler. İşte pasifin hasarını %25'ten %10'a mı ne indirdiler. Overwhelm hasarını falan. Q'nun hasarını vesaire de nerflediler. Ondan sonra da bu hale geldi. Ya oradan başlayıp bu yöne bu kadar kısa sürede çakılmak da nerf'ün biraz çok ağır olduğunu gösteriyor. Bence bufflanacak Mel. O yüzden dikkat diyorum şimdilik. Ama bufflanmasını da bekliyorum. Ya bir sonraki yamada ya 15.3'te ya 15.4'te bufflanacak bence Mel. Onu da söyleyeyim. AD Carry'de bir değişiklik yok. Bot lane'de bir değişiklik olmadı. Herhangi bir şampiyon, yani her şampiyon hemen hemen aynı durumda. Ama support'ta çok önemli bir değişikliğimiz var.
Ben yani galiba son birkaç aydır, herhalde bu 6 ay oldu bunu söyleyeli. Yuumi'yi çıtır çıtır bufflıyorlar. Bakın dikkat edin. Başımıza iş açılacak demiştim. Son yama geldiğinde de, son yamadan öncekinde de bu arada bir buff daha geldiğinde muhtemelen oyuna girecek demiştim. Son yamada da onun geldiğini söylemiştik. Bence gelmiş. Şimdi bu kadar yüksek seçim ve yasaklama oranına sahip olan bir şampiyon Yuumi. Yani kötüyken bile yüksekti bu arada, öyle söyleyeyim. Çünkü insanlar tercih ediyor. Oynayanlar oynamayı seviyor. Karşısında oynayanlar hiç sevmiyor bu arada. Öyle de bir durum var. Yani o yüzden hem seçimi hem yasaklaması yüksek. Şimdi seçim oranında 2 puanlık bir artış var. Yasaklama oranında 5 puanlık bir artış var. Ama daha önemli olan galibiyet oranındaki 1,5 puanlık artış. Yani hem seçimi hem yasaklaması hem win rate'i artıyorsa o şampiyon metanın içine girdi demektir. Ve insanlar bunu fark etti demektir. Önemli olan nokta zaten bu. Yani siz solo queue oynarken kendi başınıza da bu incelemeleri yaptığınız zaman, ben şimdi tabii ki burada büyük oranda özetliyorum. Hani spesifik olarak bazı şampiyonları seçiyorum. Büyük değişim olanları yakalıyorum. Bunu daha erkenden daha küçük değişimlerde de yakalayabilirsiniz ama genelde şunu söyleyeyim size. Seçim ve yasaklama oranlarında 2 puanlık değişimler, galibiyet oranında da 1 puan ve üzerindeki değişiklikler genelde daha çok bilgi verir bize. Çünkü diğer kısımlar belli oranda işte o patch'in başında belli, yani o şampiyonu daha iyi oynayan oyuncuların almasıyla falan bile değişebilen durumlar. Ama genel olarak bu şekilde bir trend olduğunu üçünün birden yükselişinden anlayabilirsiniz. 49-57 çok yüksek bir win rate değil, evet. Ama Yuumi bu. Yeni başladıysanız League of Legends'da belki bilmiyorsunuz ama Yuumi geldiği günden beri League of Legends'ın en büyük dengeleme kabuslarından biri oldu. Yetenek Char rework yedi iki kere. Yani oldukça da yeni bir şampiyon yani. Genelde bu kadar yeni şampiyonlar rework yemezler. İhtiyaç duymazlar. Yani tasarımın problemini, tasarımsal problemleri mesela benzer bir durum K'Sante'de de oldu. K'Sante'nin durumu gerçi hani rework gibi bir şey yedi. Sonra geri alındımsı bir şeyler oldu. Sonra eski haline falan, yani ne yaptığını kendileri de bilmiyor K'Sante ile alakalı. Yuumi ile alakalı biliyorlar ne yaptıklarını. Ve bile isteye insanları rahatsız etmek istiyorlar. Yuumi'nin çıkmaması gerekiyordu. Yuumi gibi bir şampiyon olmaması gerekiyordu. Onu söyleyeyim. Yani bir MOBA oyununda kendi movement'ınızı görece kendinizi kontrol etmediği bir şampiyonun bence olmaması gerekiyor. Ben aksine tam tersinin olması gerektiğini düşünüyorum. Yani bir tane değil 2-3 tane şampiyonu, yani 2-3 tane üniteyi kontrol edebilecek şampiyonların da olması gerektiğini düşünüyorum. İşte yani Tibbers var, ne bileyim şey var. Daisy var falan ama onlardan bahsetmiyorum yani. İkiye bölünen şampiyon falan olabilir, öyle diyeyim size. Yani ben bunun taraftarıyım. MOBA oyununda çünkü yani bir MOBA oyununda bence skill tavanını, oyuncunun yetenek tavanını onlar daha çok yükseltir. Yuumi oynaması oldukça kolay bir şampiyon. Doğru dürüst Q kullanmaktan başka ve ne zaman girip dostunuza girip çıkacağınızdan başka gerçekten öğrenmeniz gereken bir şey de kalmıyor.
Zaten bu son rework'ünde işte en iyi arkadaş mantığıyla en uzun süre üzerine bindiğiniz kişiyle daha iyi bir sinerji yakalayıp yeteneklerinizin onun üzerinde daha kuvvetli olması falan filan gibi durumlardan dolayı zaten bir yani oyuncunun inisiyatifini daha da azaltan bir şey oldu. Önceden çünkü şunu yapabiliyordunuz işte ise. Oradan oraya gidiyordunuz, biraz jungle'la geziyordunuz, biraz işte fight'ın içinde top lane'e atlıyordunuz falan. Şimdi onu da kaldırdılar. Ya iyice kolaylaştırdılar zaten şampiyonu. Ben şey karşıtı bir adam değilim. Kolay şampiyonların win rate'i düşük olsun falan filan diye bir adam değilim. İyiyse oynansın. Yani kolay veya zor olması benim için önemli değil. Ama Yuumi League, yani League of Legends'ın ve herhangi bir MOBA'nın temel olarak sizlerin istediği şeyleri yapmadan oynamanızı sağlayan bir şampiyon. Benim asıl sorunum bu. Bu problem olduğu için zaten ben sevmiyorum. Ben diğer insanlardan biraz daha farklıyım bu konu, yani bakış açısı olarak. İnsanlar Yuumi bu ne abi, adam yarı AFK oyun oynuyor, maç kazanıyor diye sinirleniyor. Tabii ki bunun da bir haklılık payı var. Doğru. Yani. Ama Yuumi'de böyle bir trend var. Ben bu win rate'in de yükseleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani 49-57'nin üzerine çıkacak çünkü Enchanter'ların değeri gitgide anlaşılıyor. Profesyonel maçlarda daha çok Enchanter seçilmeye başlandı. Ve o Enchanter'ların yani ezbere menzilsiz destek alma kalıbından çıkmaya başladı bu sezon oyuncular. Bu önce Kore'de olur biliyorsunuz. Her zaman ilk başta Koreliler yapar, millet onları kopyalar. LPL ayrı tutuyorum. Çin Ligi ayrı. Onlar kafalarına göre takılıyor. Onlar her şey var. Ama Kore'de Enchanter'lar daha çok seçilmeye başlandı. Özellikle bu hafta işte Keria oynadı, Lehends oynadı. Yani takip edilen iyi destekler de bunları oynamaya başladılar. Biri Yuumi aldığında bir anda fırlayacak bu işler yani. O yüzden Yuumi'ye şimdiden dikkat edin. Ama ben oynayın tarafına da yakınım şu anda diyelim ve 15.2 yaması solo queue'ya neler getirdi videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.